Başkanın odasına geldim ekibiyle beraber. Halen emin misiniz bu sergiyi açmaya dediğimde <laughs> başkanımız tabii ki eminiz dedi. Biz bu sergiyi istiyoruz. Buraya sıradan bir sergi gelmeyecekti. Önemli bir sergi gelecekti. Çünkü bu coğrafya bu ülkenin tarihinin en en önemli coğrafyalarından bir tanesi, bir mübadele coğrafyası. Bu açıdan benim için son derece mühimdi.
Sevgili Ahmet Güneş, Güneştekin aslında ders gibi bir konuşma yaptı. Yani hakikaten e, nasıl büyük bir evrensel sanatçı olduğunu bir kez daha hepimize hissettirdi. Yaptığı eserin, sanatın her izleyen tarafından kendince anlamlandırılıyor olması. Söyledi ya, artık bu sanatım herkesin, herkesin malı oldu. Tam da öyle hissediyoruz. Bizim malımız, bizim her şeyiyle o sanat bizim.